Bir dakika bir dakika, geriye saralım. İşte karşınızda Benson, parkın müdürü ve dizideki en çok sempati duyduğum sakız otomatı. Sürekli diziyi bu kadar özel kılan şeylerden biri tekrar tekrar izlenebilir olması. Dizi o kadar iyi ki hayatınızın hangi döneminde yeniden izlerseniz izleyin, her defasında farklı bir bakış açısı kazanabiliyorsunuz. Birçoğumuz bu yapımı çocukken izledik ama büyüdükçe tekrar dönmek, ilk başta fark etmediğimiz birçok tema ve karakterin aslında ne kadar derin işlendiğini ortaya çıkarıyor. Bir zamanlar bencil ve sevimsiz bulduğumuz karakterler aslında sadece olgunlaşmamış ve gelişime ihtiyaç duyan kişiler gibi gözüküyor. Öte yandan o dönemde havalı gelen karakterlere şimdi tekrardan baktığımızda birçok karakterin aslında oldukça saçma olduğunu fark ediyoruz. İşte bu bakış açısındaki değişim sadece diziyi değil, karakterlerini de zamanla katmanlı ve anlamlı hale getiriyor. Sürekli dizideki tüm karakterler arasında bu durumdan Benson kadar faydalanan başka hiç kimse yok. En sevdiğimiz sakız otomatı Benson, hayranların gözünde neredeyse evrensel olarak seviliyor ve sebebini görmek çok da zor değil. Çünkü açık ara serinin en hayata yakın karakterlerinden biri. Ama en saçma tarafı şu ki Benson aslında hikayeye bu şekilde başlamadı. Hatta inanması zor ama bir dönem Benson dizideki en nefret edilen karakterlerden biriydi. Ama Benson hakkında internet ve sosyal medya üzerinde birçok kez konuştuğumuzda fark ettiğim ortak bir eğilim vardı. Dizinin sevenleri küçükken Benson'dan nefret ediyorlardı ama çok fazla sevmeye başladılar. Peki neden? İşte bunu öğrenmek için en başa dönmemiz lazım. Benson sürekli dizinin ilk bölümünde tanıtıldı ve her ne kadar o bölümde çok büyük bir rol oynamasa da, yani bölümler daha çok Mordecai ve Rigby etrafında dönse de Skips ve Pops gibi Benson da yan karakterlerden biriydi. Yine de Benson hakkında birkaç şey öğrendik. Birincisi park müdürüydü. Yani Mordecai ve Rigby'nin patronuydu. İkincisi ve belki de en komiği Mordecai ve Rigby'nin yaptığı şakalara çok ama çok fazla sinirlenmesiydi. Bu genelde onlara bağırarak sonuçlanıyordu maalesef. Ve dürüst olmak gerekirse çocukken Benson'ın tüm kişiliği sadece Mordecai ve Rigby'ye bağırmak gibi geliyordu. İtiraf etmekten utansam da ben de ilk başta Benson'ı sevmeyenlerden biriydim. Şimdi yanlış anlamayın. Objektif olarak geriye dönüp baktığımda Benson'ın Mordecai ve Rigby'ye kızdığı her seferde neredeyse yüzde yüz haklı olduğunu görüyorum. Ama şunu da söylemek lazım. Sürekli dizi daha park ekibinin yani yedi ana üyesinin çok önemli olduğu toplu bir senaryo üzerinde ilerlemeye başlamadan önce, yani ilk zamanlarda daha çok Mordecai ve Rigby'nin haftalık maceralarına odaklanıyordu. Onlar ana karakterlerdi. Her hafta ekran başına geçme sebeplerimizden biriydi. Dizinin tüm odak noktası onlardı ve hiçbir iyi dizide ana karakterlerin sevilmediği bir durum söz konusu olamaz. Şunu da unutmayın. Ben şu anda yirmi sekiz yaşındayım. Sürekli dizinin ilk bölümü Türkiye'de ta iki bin on ikide yayınlandı. Yani on üç yıl önce çıktı. Demek ki ben de tam bir veletken izlemeye başlamıştım. Yani hayatımda hiçbir iş olmamıştı. Kimse için çalışmamıştım Gerçek dünyayı görmemiştim. Hayat tecrübesi olmayan ve hiçbir şeyden haberi olmayan küçük bir ergendim. Her hafta bu sakız otomatını eğlenmeye çalışan ana karakterlerimize bağırırken izliyordum ve kendi kendime bu adam kötü bir patron. Umarım hiçbir zaman böyle birinin yanında çalışmam diye düşünüyordum. Üstüne bir de olumlu düşün gibi bölümler vardı. Benson, Mordecai ve Rigby'ye o kadar bağırıyordu ki Pops araya girip eğer böyle devam ederse onu kovmak zorunda olacağını söylüyordu. Ya da Excellent gibi bölümler. Rigby kendini komaya sokma noktasına kadar yumurta yemişti ve Benson ünlü sözlerinden birini söylemişti.
Belki işinizle ilgilenseydiniz bunlar hiç yaşanmayacak.
Bana bak.
Bu muhtemelen onun tüm dizideki en saçma sahnesiydi ve açıkçası karakterine yakışmayan bir hareketti. Ama dediğim gibi bunları böyle çocukluk aklımda hissedemiyordum. Şimdi yirmi sekiz yaşındayım. Hala dünyayı tam bilmeyen ama yaşına göre biraz daha fazla şey öğrenmiş biri olarak çok net görebiliyorum ki Benson kötü bir patron asla değildi. Hatta aksine efsanevi bir yöneticiydi. Ama çalışanları çok boktandı. Bir problem varsa yüzde doksan dokuz sebebi Morde ve Rigbo'dur. Sürekli diziyi tekrar izlerken fark ettiğim bir şey de bu zaten. Benson, Mordecai ve Rigby dışında neredeyse hiç kimseye, yani hiçbir park çalışanına bağırmıyordu. Bazen kas adamla biraz gerilse de asla bizim iki ana karakterimize bağırdığı kadar sert olmuyordu. Abartmıyorum. Benson onları hiç kovmadığı için gerçekten tam bir ermiştir. Mesela ilk bölümlerden birinde Benson, Mordecai ve Rigby'ye çok basit bir görev vermiştir. Bir çocuğun doğum günü partisi için katlanır sandalyeleri yerleştirmek. Ve eğer bu görevi sorunsuz bir şekilde yaparlarsa bir dahaki sefere daha karmaşık bir görev verebileceğini söylemiştir. Sonra Benson doğum günü çocuğunu almak için parktan ayrılır. Ve geri döndüğünde bir de ne görsün. Mordecai ve Rigby serbest bıraktığı dünyaların yok edicisi parkın yarısını yerle bir ediyordur. Bu Benson'ın hayatının bir özeti gibiydi. Mordecai ve Rigby'ye ne zaman bir şey yaptırmaya kalksa işler bu noktaya geliyordu. Az önce olumlu düşün bölümünden bahsetmiştim. Çünkü orada Benson'ın Mordecai ve Rigby'ye aşırı miktarda bağırdığını gördük. Ama bahsetmediğim kısım şuydu. Bölümün ikinci yarısında Mordecai ve Rigby, Benson onlara bağırırsa Pops tarafından işten kovulacağını öğrenince bu durumu tamamen suistimal etmeye başlıyorlar. Bile isteye görevlerini yapmıyorlar ya da yanlış yapıyorlar. Çünkü Benson'ın onlara bağıramayacağını biliyorlardı ve onların kovulmayacağını da biliyorlardı. O kadar ileriye gittiler ki Benson öfkesini dışa vuramazsa parkı eritecek kadar sinir dolu bir hale geldi. İşin ilginç tarafı ise şu. Bu bölümde Benson'ı muhtemelen seride gördüğümüz en öfkeli haliyle izledik. Ve dahası da var. Bu işlerini bilerek savsaklamaları ya da bozup Benson'ı sinirlendirmeye çalışmalarının Mordecai ve Rigby'nin ona yaptığı en kötü şey olmadığını da söyleyebiliriz. Çünkü işlerini yapmamalarının yanı sıra park çalışanlarının hayatlarını da tehlikeye atıyorlar. Parkı defalarca yok ediyorlardı. Hatta bir keresinde Benson'ı neredeyse öldürüyorlardı. Benson'ın hafta sonu bölümünde Mordecai ve Rigby bir ampulü takmakta bile zorlanırlar. İki beyin ve dört el yetmez bunlara. Benson merdivene çıkıp işi kendi yapmaya karar verdiğinde ise Mordecai ve Rigby'den tek bir şey yapmalarını ister. Merdiveni tutmalarını. Tabii ki bunu bile beceremezler. Şakalaşmaya başlayıp merdiveni devirirler. Benson tepetaklak düşüp kafasını yere vurur.
Neyse ki Benson ölmez ama hayal etsenize, bir iş yerinde patronsunuz, iki çalışanınız bir ampulü bile takamıyorlar. Siz de merdivene çıkıp kendiniz yapmaya kalkıyorsunuz. Onlardan tek bir şey istiyorsunuz, merdiveni tutmak. Ama sonunda sizi yere çakıp bayıltıyorlar. Hepimiz muhtemelen o çalışanları o anda kovardık. Bakın, çocukken Benson'dan pek hoşlanmadığımı söylemiştim ama dürüst olmak gerekirse her zaman bana onun için gerçekten üzüldüğümü hissettiren bir bölüm vardı. Yaşlandıkça bu bölüm bana daha da çok dokunuyor. Üçüncü sezonun sigortacı bölümü. Bölüm Mordecai ve Rigby'nin yine kaytarıp arabalardan birini numara yapmak için kullanmasıyla başlıyor. Tabii ki bu sırada Benson patronu Bay Mallard tarafından değerlendiriliyor. Mallard ona parkın harika göründüğünü ve iyi bir iş çıkardığını söyler. Ama bunu söyledikten hemen sonra Mordecai ve Rigby'nin kullandığı araba uçup bir ağaca çarpar. Bak sen şu işe. Bunun üstüne Mallard Benson'ı ofise çağırır. Ona bağırır ve arabayı tamir ettirmezse işini kaybedeceğini söyler. Tek sorun arabanın garantisinin ertesi gün dolacak olmasıdır. Ve tamir yeri o kadar uzaktır ki Benson'ın oraya ulaşabilmesi için bütün gün ve bütün gece araba sürmesi gerekiyordur. Buna rağmen işini kurtarmak için Benson yola çıkar ve aslında epey de bir yol almıştır. Tam zamanda yetişecek gibi duruyorken arabanın dikiz aynasında bir şey fark eder. Mordecai ve Rigby kamyonun arkasına saklanmıştır. Çünkü Benson'ın işini kaybetmesine sebep oldukları için kendilerini suçlu hissetmiştir ve yardım etmek istiyorlardır. Benson onlara eğer kalacaklarsa söylediği her şeyi harfiyen yapmak zorunda olduklarını söyler. Ama bu sadece daha fazla karmaşaya yol açar ve sonunda Benson polisler tarafından durdurulur. Ama tüm bu olaylardan sonra bile Benson, Mordecai ve Rigby ile iyi geçinmeye çalışıyordur. Müzik dinleyerek onlarla takılır. Fakat bölüm ilerledikçe bütün gün araba sürdüğü için Benson doğal olarak uyuklamaya başlar. Mordecai Benson'a kendisiyle Rigby'nin araba sürmeye devam edebileceklerini söyler. Benson şüpheli olsa da onlara direksiyonu teslim eder ve iki saat içerisinde uyandırmalarını söyler. Mordecai ve Rigby gerçekten de arabayı tamirhanenin olduğu yöne doğru sürmeye devam ederler. Ama yol kenarında bir atari salonunu görünce içeriye doğru saparlar. İçeride sadece otuz dakika kalmayı planlarlar fakat sabaha kadar oyun oynarlar. Klasik Morde ve Rigby'nin durumu yani. Benson uyandığında ise doğal olarak çılgına döner, Mordecai ile Rigby'yi atari salonundan sürükleyerek çıkarır. Mordecai ve Rigby Benson'dan özür dilemeye ve bahaneler bulmaya çalışırlar. Ama işte bu sahnede serinin en güçlü duygu patlamalarından birini izleriz. Benson şöyle der.
Çünkü işimi kaybedersem hiçbir şeyim kalmaz. Duyuyor musunuz? Hiçbir şeyim.
İlk izlediğimde bu sahne gerçekten tüylerimi diken diken etmişti. Benson'ı sadece sinirli, huysuz bir patron sanarken tüm bu olaylar izleyenler için de bambaşka bir bakış açısı kazandırmıştır. Benson, Mordecai ve Rigby'nin eğlenmesini istemeyen bir pislik değildi. O sadece işlerin yapılmasını isteyen bir patrondu. Mordecai ve Rigby'ye defalarca şans verdi. Peki onlar ne yaptı? Her defasında kaytarıp baş belası oldular. Evet tabi diğer bölümlerde de Mordecai ve Rigby sorun çıkarıyordu ama neredeyse hiçbir kötü sonucu olmuyordu. Belki park yıkılıyordu ama sonraki bölümde her şey sıfırlanıyordu.
Yani onların hareketlerinin sonuçlarını hiç görmüyorduk. Mordecai ve Rigby'nin davranışlarının yalnızca bir sonucu olmuyor. Aynı zamanda direkt olarak Benson'ı etkiliyordu. Neyse ki bölümün sonunda üçü de zamanda tamirhaneye ulaşıyor ve Benson işini kurtarıyor. Ama işte bu yüzden ben ve birçok sürekli dizi izleyicisi Benson'ı çok seviyoruz. Çünkü Mordecai ve Rigby sürekli olarak onu doğrudan kötü etkileyen şeyler yapsa da Benson asla onları kovmuyor ya da çok kötü davranmıyor. Bunun yerine onlara her zaman bir şans daha veriyor. Çünkü onların daha iyi biri olmasını istiyor. Aynı bölümde polis tarafından durdurulduktan sonra Benson onlara yolculuğun geri kalanında tek bir kelime etmemelerini söylüyor. Rigby samimi bir ses tonuyla ona neden kendilerinden bu kadar nefret ettiğini soruyor. Benson'ın cevabı ise şöyle oluyor. Sizden nefret etmiyorum. Sadece yaptığınız bazı şeylerden nefret ediyorum, tamam mı? Gerçekten yaptığınız bazı şeylerden nefret ediyorum. Ama onları kasıtlı yapmadığınızı biliyorum. Ben sizin patronunuzum ve işim sizi daha iyi olmaya zorlamak. Ve Benson bu sahnede yalan söylemiyordu. Seri boyunca birçok kez gördük ki Benson, Mordecai ve Rigby'den nefret etmiyor. Hatta onlardan hoşlanıyor bile. Tek istediği onların daha iyi olmaları ve sorumluluk almayı öğrenmeleriydi. Bir bakıma Benson onları olgunlaştırmaya çalışan bir baba figürü gibiydi. Ve bunu Mordecai ve Rigby'nin işlerini gerçekten yaptıklarında da görüyorduk. Öyle zamanlarda Benson onlara karşı en havalı ve en takdir eden kişiydi. O gerçekten iyi bir patron olmaya çalışan ve onlarla birlikte çalışmayı seven bir adamdı. Ama bu ilgi alaka sadece patron olmakla sınırlı değildi. Benson gerçekten Mordecai ve Rigby'yi arkadaş olarak da önemsiyordu. Mordecai, Margaret yüzünden depresyona girip kalbi kırıldığında onunla konuşmaya ilk giden kişi yine Benson olmuştu. Ona Margaret ile konuşup en azından nasıl hissettiğini söylemesi gerektiğini anlatmıştı. Ve Rigby hayatını değiştirip daha iyi bir insan olmaya çalıştığında ama beceremeyip daha sonrasında eski hayatına ve eski saçma alışkanlıklarına geri döndüğünde onunla bir konuşma yaparak davranışlarını yeniden düşünmesini sağlayan ve nihayetinde onu daha iyi bir yola sokan kişi yine Benson olmuştu. Bunun ötesinde Mordecai ve Rigby'nin ciddi belalara girdiği anda Benson kendi hayatını riske atarak onlara yardım etmek için olaylara müdahil olmuştu. Ama bu düşünceli davranış sadece Mordecai ve Rigby ile sınırlı değil. Benson çalışanların her birini derinden önemsediğini, onlara yardım etmek için sadece yapması gerekenden fazlasını yapmakla kalmayıp aynı zamanda güçlü ilişkiler kurmak için de çabaladığını görüyorduk. Benson sık sık çalışanlarını yemeğe çıkartıp grup etkinlikleri düzenlemek, hatta ailelerin de davet edildiği özel etkinlikler planlamak gibi şeyler yaptığını da biliyoruz. Benson çalışanlarıyla güçlü bağlar kurmaya ve herkesin keyif alabileceği bir ortam oluşturmaya çalışır. Ve final bölümünde görüyoruz ki yirmi beş yıl sonra bile Benson çalışanlarıyla kurduğu ilişkiler hala çok güçlü ve sağlamdır. Benson asla Mordecai ve Rigby'yi durduk yere azarlayan zalim veya kötü bir patron değildir. O sadece parkta belirli sorumluluk duygusunu korumaya çalışan biriydi. Erken sezonlarda Mordecai ve Rigby ile birçok çatışmada olsa da ilerleyen sezonlarda Mordecai ve Rigby de tıpkı diğer ekip üyeleri gibi Benson'ı takdir etmeye başlar. Bunun en önemli göstergelerinden biri de park ödülleri bölümüdür. Bölüm park ekibinin yıllık park ödüllerinde bir masada oturmasıyla başlar. Benson çok heyecanlıdır. Çünkü yılın park müdürü ödülüne layık gösterilmiştir. Bu ödül genellikle her yıl Gene tarafından kazanılır ama bu yıl Benson kazanabileceğini düşünmektedir. Ama ne yazık ki Benson yine Gene'e kaybeder. Bu olay onu hayal kırıklığına uğratır ve sadece eve gitmek ister. Dönüş yolunda ekip Benson'ı eğlendirip moralini düzeltmeye çalışır ama Benson'ın kalbi kırılmıştır bir kere. Tam o sırada Rigby, Gene fark etmeden onun ödülünü arakladığını söyler. Ve bunu Benson için yaptığını anlatır. Ödül kazanmanın nasıl bir his olduğunu yaşayabilmesi için yapmıştır aslında. Ama Benson kabul etmez ve ödülü Rigby'den alır. Gene'i arayarak ödülü iade etmeye çalışır ancak araması telesekretere düşer. Fakat ödülü elinde tutarken gülümsemeye başlar ve arkadaşlarıyla kutlamaya gitme fikrine açılır. Sonrasında kasabada çılgınca eğlenir. Agalarla biraz dağıtırlar yani. Sonunda manzaralı bir tepeye gelirler ve Benson ödülü gerçekten kazanmış olmasının çok güzel bir his olacağını anlatır. Çünkü harika bir konuşma hazırlamıştır. O sırada kasadam Benson'ın bu konuşmayı yine de yapabileceğini söyler. Bunun üzerine ekip ödül töreninin yapıldığı mekana döner ve Benson sahneye çıkar. Fakat tam konuşma yapılacakken ödülü kazanamayan eski park müdürlerinin hayaletleri ortaya çıkar ve ekibe saldırırlar. Sürekli dizi zaten böyle bir şeydir. Bir kavga patlak verir ama Benson durdurmak için araya girer. Tüm hayaletlere sırayla ödülü ellerine alıp konuşma yapmasını önerir. Hayaletler tek tek konuşmalarını yapar ve en sonunda sıra Benson'a gelir. Tam o sırada Gene geriye döner ve ödülünü ister. Hem ödülü hiç kazanamamış olmasından hem de hiçbir zaman kabul konuşmasını yapamamasından dolayı hayal kırıklığına uğramıştır Benson. Ekibe parka geri dönmelerini söyler. Ekip parka döndüğünde Benson da tam eve gelmek üzere arabasına binmek isterken bizimkiler ona kendi hazırladıkları park ödül temasını sunar ve konuşma yapmasını ister.
Sadece çalıştığım en iyi ekip olduğunuz için değil, sahip olabileceğim en iyi dostlar olduğunuz için de. Sayenizde işe ne zaman gelsem kendimi gerçek birinci gibi hissediyorum.
Bu sürekli dizideki en samimi anlardan biriydi bence. Çünkü bu bölümde sadece park çalışanlarının Benson'a duydukları sevgi ve ona besledikleri sadakatlerini görmekle kalmayız. Aynı zamanda Benson'ı ne kadar takdir ettiklerini ve onu mutlu etmek için de ne kadar ileriye gidebileceklerini de görürüz. Ve çalışanlarının bu tutumu Benson'ın tüm dizi boyunca en sağlam karakterlerden biri olmasından kaynaklanıyor. Elbette kusursuz biri değil ama her zaman doğru olanı yapmaya çalışıyor. İyi bir patron, iyi bir arkadaş. Yani olabilecek en iyi sakız otomatlarından olmaya çalışıyor. İşte bu yüzden ben ve diğer birçok sürekli dizi izleyicisi Benson'ı çok seviyoruz. Peki siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Benson'ı karakter olarak mı sevdiniz yoksa her zaman itici bulduğunuz biri mi oldu? Belki de ilerleyen yaşlarınızda fikriniz değişir. Kim bilir? O yüzden yorumlarda belirtin. on sene sonra tekrar gelip bu videoyu izleyin ve kendinize iyi bakın. Geçen hafta video gelmediğini biliyorum. YouTube'un saçma telif yasaları ile uğraştık. Bakalım belki önümüzdeki hafta duble paylaşım gelir mi bilmiyorum. Ama yine de önümüzdeki hafta görüşmek üzere.